Merhaba, bugün Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimi inceleyeceğiz. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim son yıllarda Ege ve Akdeniz üzerinde daha görünür hale geldi. İki komşu ülke tarih boyunca farklı anlaşmazlıklar yaşadı. Ancak günümüzde durum sadece geçmişin bir yansıması değil. Artık bu gerilim ülkelerin politikalarını, askeri planlarını ve uluslararası ilişkilerini doğrudan etkileyen bir alan haline geldi. Bu gerilim sadece iki komşu ülkenin meselesi olmaktan çıktı. Artık tüm bölgenin güvenliğini, enerji yollarını ve hatta dünyanın dengesini ilgilendiriyor. Ege'nin mavi suları bir yandan barışın sembolü gibi görünse de bir yandan da büyük bir mücadele alanına dönüştü. Yunanistan son yıllarda silahlanma programlarını hızlandırdı ve Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği'nin desteği Atina'yı daha cesur hale getirdi. Modern savaş gemileri, gelişmiş hava savunma sistemleri ve ileri teknoloji dronlar Yunanistan'ın askeri kapasitesini güçlendiriyor. Fransa'dan alınan Rafale savaş uçakları, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Patriot hava savunma sistemleri, hatta yeni nesil denizaltılar. Yunanistan adeta bir silah deposuna döndü. Bu silahlar sadece savunma için değil, Ege'de Türkiye'ye karşı bir güç gösterisi için kullanılıyor. Öte yandan bölgede agresif hareketler ve sınır ihlalleri tansiyonu sürekli canlı tutuyor. Türkiye ise bu gelişmeleri dikkatle izliyor ve yalnızca gözlem yapmakla kalmayıp kendi savunma kapasitesini arttırarak güçlü bir duruş sergiliyor. Türk ordusu modern ekipman ve ileri teknolojiyle donatılıyor. Diplomasi, askeri hazırlık ve teknolojik üstünlük Türkiye'nin elini bölgede güçlendiriyor. Türkiye yerli ve milli savunma sanayisini güçlendirdi. Hava savunma sistemlerinden insansız hava araçlarına kadar birçok alanda ciddi yatırımlar yapıldı. Bayraktar Kızılelma, Akıncı ve Anka 3 gibi dronlar artık dünyaya nam salmış durumda. TCG Anadolu gemisi Türkiye'yi bölgesel bir deniz gücü yaptı. SİPER ve HİSAR hava savunma sistemleri gökyüzümüze adeta görünmez bir kalkan ördü. Ayrıca yerli ve milli tankımız Altay 1-2 hafta önce ilk defa envanterimize katıldı. Bu hamleler yalnızca bir güvenlik önlemi değil, aynı zamanda Türkiye'nin bölgedeki gücünü ve etkinliğini artırma çabası olarak da görülüyor. Kıbrıs meselesi de gerilimin temel unsurlarından biri.
Kıbrıs 1571 yılından beri Türk yurdu. 1960'ta Türkiye, İngiltere ve Yunanistan arasında bir anlaşma yapıldı. Ada bağımsız oldu ve Türkler ile Rumlar eşit olarak kabul edildi. Ancak 1963'ten 1974'e kadar Rum çeteleri Türk köylerine saldırdı. Binlerce Türk öldü veya evini terk etmek zorunda kaldı. Köyler yakıldı, çocuklar yetim kaldı, anneler evlatsız kaldı ve kadınlar maalesef tecavüze uğradı. Bu zulüm Türk milletinin yüreğinde derin acılar bıraktı. Türkiye bu zulmü durdurmak için 1974'te Barış Harekatı'nı gerçekleştirdi. Bu harekat uluslararası anlaşmalara uygundu. Ayşe tatile çıksın parolasıyla hareket edilen bu yolda Türkiye kurtuldu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Rumlar bütün ada bizim dedi ve barışı kabul etmedi. Türkler Annan planına evet dedi, Rumlar hayır dedi. Bu olay Türkiye'nin hem haklarını hem de soydaşlarını koruma kararlılığını gösterdi. Ege'deki Kardak krizi de Türkiye ile Yunanistan arasındaki tansiyonu arttıran bir diğer örnek. 1995 yılının sonunda bir Yunan gemisi Kardak kayalıklarına çarptı. Kardak, Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'nin toprağıydı. Ancak Yunanistan burası bizim iddiasıyla Ocak 1996'da kayalığa asker çıkardı. Türkiye hemen karşılık verdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden oluşan özel bir tim gece yarısı Türk bayrağını Kardak kayalıklarına dikti. Gece karanlığında dalgalar arasında Türk bayrağı dalgalandı. O an bütün dünya şunu görmüştü: Kardak Türktür, Türk kalacak. Ve yaşanan bu durum karşısında Yunan askerleri geri çekildi. Yunanistan bütün dünyaya rezil olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun devreye girmesiyle kriz sona erdirildi ve Kardak Türkiye toprağı olarak kaldı. Bu iki olay Türkiye'nin haklarını koruma kararlılığını ve askeri gücünü açıkça ortaya koyuyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin bölgeye bakışı Yunanistan lehine bir denge yaratıyor. Silah yardımları, ortak tatbikatlar ve diplomatik destekler Atina'nın kendini daha güçlü hissetmesine sebep oluyor. Türkiye ise bu durumu yalnızca diplomatik yollarla değil, aynı zamanda kendi teknolojik ve askeri gelişmeleriyle dengelemeye çalışıyor. Bölgedeki gerilim yalnızca askeri boyutla sınırlı değil. Ekonomik çıkarlar, enerji kaynakları ve deniz yolları da bu çatışmanın merkezinde yer alıyor. Doğu Akdeniz'deki doğalgaz yatakları bütün dünyanın gözünde milyarlarca dolarlık bir servet demek. Türkiye, Mavi Vatan doktrini ile hem haklarını hem de bölgedeki zenginliğini koruyor.
Yunanistan ise sürekli olarak haritalarla oynayarak Türkiye'nin deniz alanını küçültmeye çalışıyor. Türkiye'nin yerli ve milli üretimleri hem savunma hem de diplomatik alanda etkinliğini arttırıyor. Her adım sahada ve masada Türkiye'nin güçlü bir duruş sergilemesini sağlıyor. Sonuç olarak Türkiye'nin Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'deki kararlı adımları Ege ve Akdeniz'deki askeri, diplomatik ve ekonomik gücünü pekiştiriyor. Türkiye haklarını savunmaya ve bölgedeki etkinliğini arttırmaya kararlı bir şekilde devam ediyor. Her adımda, her kararda ve her harekatta bir mesaj var. Türkiye geri adım atmaz. Ne Ege'de, ne Akdeniz'de, ne de Kıbrıs'ta Türkiye'nin hakkı yenmez. Ve bu kararlılık sadece bugünü değil, geleceği de güvence altına alıyor. Şimdi düşünme zamanı. Bu gerilimler artarak bir savaşa dönüşecek mi? Fikirlerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.